Herkese selamlar. Bugün sizlere Shopify Kargo Entegratör uygulamamızı tanıtacağım. Hız kesmeden başlamak gerekirse ilk olarak bizi bir ana ekran karşılıyor. Bu ana ekranda kalan SMS hakkımızı, toplam siparişi, kargoya teslim etmemiz gereken siparişleri ve kargoya teslim edilen siparişler gözüküyor. Uygulamamızı ilk kurduktan sonra API ayarlarımızı yapmamız gerekiyor. Anlaşmalı olduğumuz kargo firmasından aldığımız API bilgilerini MNG veya yurt içi olacak şekilde bu alana giriyoruz ve aktif ediyoruz eklentimizi. Hemen ardından genel ayarları yapmamız gerekiyor. Burada ön tanımlı gönderim seçeneği var. Örneğin siz sürekli kapıda ödeme olarak bir kargo gönderiyorsanız burada kapıda ödemeyi seçerseniz bundan sonraki oluşacak tüm siparişleriniz kapıda ödeme metoduyla gönderilir. Bu şekilde bir ayar yapabiliyorsunuz burada. Ardından burada şirket bilgilerinizi, firma bilgilerinizi, firma adresinizi ve firma telefon numarasınızı girebilirsiniz. Bunları da girdikten sonra SMS ayarlarınızı yapmanız gerekiyor. SMS ayarlarında SMS sağlayıcısı, anlaşmalı olduğunuz SMS sağlayıcısının size verdiği yine API anahtarını, şifresini giriyorsunuz. NetGSM İleti Merkezi ve Verimor ile uygulamamız tam uyumlu çalışmaktadır. Hemen ardından sipariş ekranına gelelim. Burada sizin son oluşturduğunuz siparişler var. Herhangi bir siparişe teslim kodu oluştur dediğimizde bize otomatik şekilde barkod oluşturuyor. Ardından bu barkodu çıkart dediğimizde bize hazır çıktığımızı veriyor. Burada alıcı bilgilerini, gönderici bilgilerini ve barkodumuzu görebiliyoruz. Bu barkodu da istediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz. Birazdan oraya da geleceğiz. Ardından durum sorgula dediğimizde o anki siparişin durumunu gösteriyor. Şu an bu kargo hiçbir şekilde işlem görmedi. Kargoya dahi verilmedi. O yüzden de kargo işlem görmemiş şeklinde gözüküyor. Geri çek dersek de kargonun barkodunu iptal ediyor ve kargoyu iptal ediyor. Sipariş detayına girmek gerekirse bu alanda sipariş özelinde hem çıkacak olan barkodun ön izlemesini görebilirsiniz. Buradan çıktı alabilirsiniz. Aynı zamanda yine bu ekranda da durum sorgula ve geri çek seçeneklerini uygulayabilirsiniz. Hemen ardından barkod seçeneklerimiz var. Bu barkod seçeneklerinde şu anda A4 ve barkod seçeneği var. Burada hangisini istiyorsanız seçebiliyorsunuz. İçeriğine girdiğimizde bizi burada bir şablon düzenleme ekranı karşılıyor. Burada sağ tarafta kullanabileceğiniz özel bir değişkenler var. Bu değişkenleri, örneğin sipariş numarasını sürükle bırak yöntemiyle dilediğiniz yere yazdırabilirsiniz. Yazdırdığınızda gördüğünüz gibi şöyle seçenekler geliyor. Burada farklı farklı özel değişkenler var. Sipariş numarası, sipariş toplamı, sipariş para birimi, kargo ile ilgili yine barkod no, kargo firması, saat, firma adını yazdırabileceğiniz her şeyi sürükle bırak şeklinde kullanabileceğiniz ayarlar var.
Hemen ardından da zaten aşağısında ön izlemesini görebiliyorsunuz. Daha sonrasında SMS ayarlarımız var. Bu SMS ayarları şöyle. Kargo hazırlanıyor ve kargoya verildi durumlarında da yine müşterilerinize SMS yollayacağınız durumlarda bu SMS metnini düzenleyebiliyorsunuz. Yine barkodda olduğu gibi sağ tarafta kullanabileceğiniz özel değişkenler var. Bunları da yine sürükle bırak yöntemiyle kullanıyorsunuz. Ve burada belirlediğiniz metne göre kargo hazırlanıyor ve verildi durumlarında müşterilere bildirim gönderebilirsiniz. SMS gönderebilirsiniz. Kargo uygulamamız oldukça basit. Kurulumu oldukça basit. Bu şekilde hızlıca kargo barkodu oluşturabilir ve siparişlerinizi MNG veya Yurtiçi Kargo ile gönderebilirsiniz. Devamımız ileriki güncellemelerde diğer kargo firmaları da eklenecektir. Şu anda örneğin Aras eklenmek üzere. Kargo entegratör uygulamamızla ilgili herhangi bir sorunuz var ise bizimle destek@gurmehub.com mail adresinden veya gurmehub.com adresindeki canlı sohbet üzerinden iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.